36'yı 8'e mi alsak? 7'yi aldım. 11'i 2'ye aldım. 41. 8'e aldım. 49. 10'u aldık. Çok iyi lan. Hadi küçüldün artık. 20. Beyler burası çok kritik. Bak oluyor gibi. 20'yi nereye? 4'e aldım. 24. 5'e aldık. Onanı sikeyim. Onanı sikeyim. Oo! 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 11'den küçük rakam lazım. 11'den küçük lazım. 11'den küçük lazım. Hadi lütfen. Hadi, hadi, hadi. Patlamayacak oğlum, patlamayacak. 1 ya da 2. Lan 11'den küçük hepsi oluyor. Yes! Amına koyarım oğlum adamın.